Zaman zaman konuşmalar e, duyuyorum. Tabii konuya vakıf olmadığımız takdirde e, farklı yorumlar e, ortaya çıkacaktır. Benim amacım farklı yorumlar ortaya çıkması. Partililerimiz konuyu açık ve net olarak bilsin. Şimdi değerli arkadaşlar, süreçle ilgili konuşmam gerekiyor ama çok kısa tutacağım. sıfır bir Nisan iki bin on altı tarihinde e, Cumhuriyet Halk Partisi mensubu on beş tane arkadaşımızla burada il başkanımız nezaretinde toplandık. Konumuz dört Nisan tarihinde yapılacak olan il, e, Meclis Başkanlığı ve İhtisas Komisyonlarının tespiti hususunda kendi aramızda seçimlerimizi yapmaktı. Meclis Başkanlığı seçimleri hususundaki yapmış olduğumuz oylamada ben şahsım da adaydım. sekiz tane oy aldım. Diğer bir arkadaşımız beş oy aldı. iki tane aday arkadaşımız da birer oy aldı. Ve tüm e, meclis üyesi arkadaşlarımızın on beşinin de kabulüyle ki grup karar defterine imza, imza altına alınmıştır bu kararlar. Grup karar defterinde mevcuttur. E, dört Nisan tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, mecliste adayı olarak e, arkadaşlarım tarafından takdir gördüm. Fakat ne yazık ki e, akabindeki gelişmeler nasıl oldu? Tabii bizim konudan haberimiz yok. dört Nisan tarihinde meclise gittiğimizde farklı bir tablo ortaya çıktı.